Yol C'deyim abi.
Abi üstümüzde bir takım var. Geliyorlar onlar da.
Evet gördüm gördüm gördüm.
Ben de bu C'deyim.
Ama yetişir ki. Onlar yetiştiler ya. Ben döndüm arkaya. Bunlar buraya indiler kardeş.
Atla Bekir, bir şey yok burada.
Tam bozkur.
Gördüm.
İşlemez o, atla aşağı. İşlemesin.
Evet.
Anıl oyalanmadan direkt yol C'ye geçmemiz lazım. Onlar orta C'deler de.
Okey.
Ha, nasıl geçiyorsun oğlum? Nasıl geçirecekler seni?
Bak buradalar.
Marked a location.
O geçti ama bunu içeride alırız. Tek bu.
Bekle.
Burayı supportla Bekir.
Marked a location.
Ben bakıyorum oraya.
Orta C beni darlıyor.
Orta C'yi mi? Hangi gördüm ben
Ortacı buradan geçecek.
Marked a location.
Sen burayı darla.
Orta C'yi düşürüyorum.
Şuraya girene çok vurdum.
Marked a location.
Burada tam ortada.
Marked a location.
Bozkurt çıktım ben de.
Çok iyi. Bittiler o.
Almadım ben onu.
Tamam geldi, benimki de geldi.
Aldım ben. Tamam oynayalım hep beraber.
Enes şunu vur.
Marked a location.
Hemen görüş açısı alıyorum.
Bir sargı dönüyorum.
Bot mu ki ya?
Adam tel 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 tel. Tel. Dikkat.
Burayı baydın mı?
Marked a location.
Hayır hayır hayır. Ben bot vuruyorum bak.
Tele oynamamız lazım Enes abi.
Hele ben sağdan oynayabilirim. Eğer aşağıdan beni
Biri de şurada lan.
Marked a location.
vurdurmazsanız. Tele çıkıyoruz biz. Tel size fokus ya. Düşmeyin lütfen.
Alın onu artık. Tamam çok güzel.
Tel baygın.
Bekle, bomba çektim.
Çok iyi Enes, çok vurdu. Bir tane daha var. Bir tane daha var burada.
Gel solda.
Şurada.
Marked a location.
Tamam çok sıktım onu.
Çıktım.
Sağda biri yatıyor, dikkat.
Nasıl sağ bir oğlum?
Oğlum ona nasıl mermi işlemiyor lan? Sağ işte.
Hiç işlemedi mermi abi ha.
Ve benim sıktığımda gördün mü? Hep tele değdi. Senin de benim de.
Evet benim de senin de aynen öyle.
Var ya o tel kurtardı o adama.
Ha, oğlum.
Bunların ikisi de bayıldı ama.
Burada bayıldı. O zaman bir kişileri var bunların.
Bu kaldırmayı oynayacak. Direkt gidelim o zaman Enes.
Gidelim kardeş. 8'lik silahları var mıydı bunların?
Mini vardı.
İyi gidiyor.
Şunda mini var.
Buggy geldi.
Ha burada.
Buggy geldi.
Marked an enemy's death crate.
Bak gene tel kurtardı ya.
Marked a location.
Allah belasını, o kaçıyor ya.
İki kişi o. iki kişi. Durdu durdu durdu.
Yo durdu durdu.
Marked a location.
Arkada var, arkada var.
Arka.
Anıl.
Evet duydum.
Supportundayım. Öne bak sen.
Tamam. Buraya bir oynatsanıza.
Marked a location.
Vurdum orayı. Tamam Bekir.
Biri daha var, biri daha var.
Daha var.
Marked a location.
Bir daha düştü.
Bekir onu
Arka
Ne yaptınız?
vurdum.
düştü.
Bekir vurdu arkayı.
Arka tamam mı?
Arka düştü evet.
Evet.
Oğuz sen onu vurdun mu? Burada 3 geldi. Nasıl oldu o zaman?
Biz bir şeye kaldırmaya doğru gidiyoruz. Bir buggy bulun, araba bulun gelsenize.
Burada buggy var Enes abi gel.
Gidelim.
Sağda adam var abi gördün mü? Enes abi.
Dur dur.
Dolu dolu dolu. İki katlı dolu.
Nerede dolu? Sür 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 sür.
Oğlum bir sakin ya. Anıl.
Lan oğlum senin sağın solun belli olmaz. Kafa atarsın boku bokun ölürüz. Gerek yok.
Bağırma oğlum, niye bağırıyorsun ya?
Ne olmuş? Bu, zorla mı gitti?
Ya yok, kulağım patlayacak oğlum ya.
Bana ne senin kulağından?
O iki katlıya mı kapatalım?
Marked a location.
Ne yapalım arkadaşlar?
Aynen aynen, canı çok az. Şuna vurdum.
Marked a location. Marked a location.
Baygın.
Marked a location.
Kaldırmaya gidiyor.
Gitmemiz lazım artık.
Geliyorlar.
Kaldırmaya gidiyor.
Gitmemiz lazım artık.
Gidelim.
Gitmemiz lazım artık.
Dur bekle abi çıkma tek başına.
Adam kaldırmaya mı gidiyor?
He. Yapma
Aa.
Anıl, Anıl, Anıl.
yapma yapma yapma.
Marked a location.
Anıl ya, vur bir tane ya.
Yapma abi oraya dur.
Gittik ama değdiremedik.
Direkt.
Canı bir la adamınla git la. Bekir.
Enes abi tek bırakamam burada.
Adam kaldırmada değil ha. Siz ondan önce alın bence. Adamlarını kaldırmadan.
Ne diyorsun abi?
Bura sıkıntılı da işte.
Marked a location.
Sen gitsene be kaldırmaya Bekir be. Düştü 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 düştü. İki, üçü de buraya düştü.
Marked a location.
Bekir orada adam.
Ya şu mouse takılması var ya.
Sol baygın kardeş. Çağır bizimkileri direkt.
Burada adam var herhalde. Var mı Bekir?
Adam var adam.
Buggy geldi sandım.
Enes abi mi? Yo.
Çağıramadınız değil mi? Ben gelemedim ya. Bak şurada da.
Ha sonunda. Ya.
Ya o sağdaki geldi ya.
Aa vurdun Enes onu.
He düşürdüm işte onu.
Motor da geldi. Motor da geldi abi.
Loot'u bunlara bırakmayalım ya.
Of.
Boş mu lan?
Araba geliyor.
Araba geliyor, çabuk bas.
I'm recalling a teammate.
Bana nasıl sıkıyor lan onlar?
Thanks.
Harbi sana nasıl sıktı lan onlar?
Bana nasıl sıkıyor ya o ya? Numune misiniz oğlum siz ya?
O yukarıdaki evde. Yukarıdaki evde durmuşlar.
Senin tavaya denk geldi lan, gördün değil mi?
Ya iki headshot'ım var. Düşsene kardeş.
Ben yine şu arkadaki dörtlü aracı alayım geleyim ya. Bozkurt canını bas kanka, biz seninle şey yapalım. Sağ evleri alalım tekrardan onlardan.
Nereye düşürdün?
Duvarda.
Marked a location.
O soldaki de yedi.
Sol duvarda var.
O da yedi.
Kırmızı evde var.
Biri sola kırmızıya mı indi?
Gel kanka gel.
Dur dur. Tanımaz. İki kişi kırmızıda.
Daha gördüm camda. Beni bir daha al.
Camı mı vardı?
Beni bir daha al. Aynen ya.
O kanarya pek sağlam sıkmıyor ya.
Yok yok. Bende kask yok. Aşağıdan alacağız biz onları kardeş. Dışarıdalar değil mi?
Aha. Ön taraftalar.
Gördün hanım.
Eğimde.
Aha.
Eğimde pencere.
Gel baba.
Burayı mı aldın?
Marked a location.
Elinize sağlık.
Bu kadar.
Ne haber? Şekil yapıyordunuz. Laga luga yapıyordunuz. He.
Güzel adam var ya. İyi de kilim var Oğuz.
Benim de iyi kilim var. 7 kilim var.
5'te bende var.
İşte yani güzel killerimiz var.
Anıl.
Efendim.
Benzin var içeride, alayım dur kanka.
Kil kaç?
Oo alalım.
Ne kaç?
Kil kil.
2.
Güzel, 10 numara.
<clears throat> Anıl tamam ya, infocu ya. Sıkıntı yok.
10 numara info veriyor ya.
Bu taraf kastı.
Alanı verdi.
Kalkanım var mı?
İşareti kaldırdım var kardeşim.
Bir kalkan var bende.
Bir tane.
Önümüz iyice kastı dolu olabilir.
Çok kastı lan.
Arabam var orada.
Drop'a adam koşuyor drop'a.
Marked a location.
Ben de aşağıda dolu yukarı duracağım, tamam mı? Burada bıraktım.
Çok yedi.
Tamam, burada bıraktım.
Kalk.
İnfonuz var mı abi? Gördüm diyor.
Body'si var. Body'si var. Kalkan arkasına.
Solun badisi var, sağın da badisi var.
Bekir gördün önünde.
Gördüm kanka. Elektrik direğinde dursana, elektrik direğinde.
Sol kalkanı kırıyorum. Sol kalkanı kırıyorum.
Kanka sağımız tutuyor herhalde.
Helalsiniz.
Açık vermeyin. Karşı araç girdi.
Tam ora bitti.
Marked a location.
Karşı araç girdi kaldırmaya.
Anam burada adam var.
Nerede?
Lan lan lan.
Nerede? Nerede?
Bekir sana şey oldu.
Nerede? Nerede?
Tamam tamam çatıda tamam yok.
Nerede oğlum?
Çoğu
Yok çatı çatı.
Marked a location.
karşıdaki evde.
Hangi karşıdaki ev ya?
Info yok.
Dur abi ben söyleyeceğim.
Kardeş 175 info verdi bak.
Marked a location.
Body'si var.
En üst kat.
Gördüm.
Ulan Bekir. Sana takıldı ayağım ya.
Kanka adam. Aa, ben ateş gelince direkt yattım ya kanka.
Kaldırma size dönebilir beyler, dikkat edin.
Kaldırma görünmez ki oraya. Görür mü ki acaba?
İstedikleri
Bizi görmüyor. Bizi
Bizimkilerden
yere dön.
şimdi hiç kimse yok.
loot alalım biz.
Yukarıdan hariç kimse görmüyor bizi.
Gel lan. Oraya geliyoruz biz. Sağ yukarı.
Arkam geldi.
Arkaya.
Marked a location.
Benden gel, benden gel Anıl. Anıl benden gel. Bozkurt biriniz benden gel. Arkana bak Bozkurt. Adam var arkanda Bozkurt. Bizi bir duy Bozkurt.
Nerede?
Bak işarete bak. 320 işaret kayada.
Tamam tamam.
Düşman görüldü.
Bak koşuyor, gördün mü?
Gördüm gördüm.
Solunda da adam var onun. Burada durdum bak. Bilerek.
Ayıklayacağız.
Hadi. Solunda adam var.
Size doğru geliyor.
Marked a location.
Solunda adam var. Şurada.
On my way.
Size doğru geliyor.
Dikkat et.
Beni koru.
Şu tepenin orada.
Marked a location.
Çok yedi, çok yedi, çok yedi.
Çıkamıyorum buradan, lanet olsun.
Süpersin.
Bittiler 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 çok.
Katil bana dönmen lazım.
Geldim geldim geldim.
Sağ kulübeyi aldın mı Enes abi?
Marked a location.
Yok. Önümdeki var bak. Önümü alacağım şimdi.
Sağ kulübe var. Benim canım çok az ama oynuyorum mecburen.
Ağacın dibinde. Ağacın dibinde.
Bekir bana bir geçsene, bunlar sisle geliyorlar.
Bekir geçemez, öldü.
Tamam bura bitti. Bura bitti. Bura bitti.
Bozkurt'a geçtim. Bozkurt çıktı geliyor.
Tamam.
Geliyor.
Kalkanı kır. Kalkanı kır. Kalkanı kır. Kalkanı kır. Kalkanı kır.
Bozkurt bombalıyor oraya abi.
Solunda da var aynı. Solunda da var. Elinize sağlık.
Elinize sağlık.
Oğlum 3000 hasar ne lan?
Bunlara bak. 16, 22, 31. 30 artı 1.
Çok mu komik?